Sevgiye en kolay yolculuk. Bu hafta yapmış olduğum bir paylaşımda böyle uzun uzun yazamadığım bir konuydu. Şu anda da okuyacağım şeyi bulamıyorum. Şimdi buldum. Paylaşmış olduğum yazının okumasını da yapayım. Birlikte yaşamak çok güzel olsa da bir süreden beri Allah'ım senden başka kimseye beni muhtaç etme diye dua ediyorum. Bu duanın iki alanı var. Bir kısmı bana iyilik yapanın beni dilediği her zaman borç yüküne dahil edip zorbalık yapma potansiyeli. İkinci kısımda beni sevenlerin herhangi bir beklentiye girmeden destek olurken üzülme potansiyeli. İlk kısım zaten pozitif tekamül yoluna hizmet etmiyor. Bunu deneyimlememe vesile olacak geçmişte yaptıklarımı bir daha yapmamak ve yaptıklarımı da arındırmak için Allah'tan dua ile yardım istiyorum. İkinci deneyim, deneyim sürecinde olan herkese birlik için hizmet ediyor olsa da hepimiz birliği daha pozitif süreçte birbirimize muhtaç olmadan deneyimleyebiliyorsak bu potansiyel oluşsun diye dua ediyorum. Yaklaşık bir aydır da bu duama buna benzer başka bir dua eşlik ediyor. Dünyada korkuyu deneyimleyeceksem bu korku Allah'tan korkacağım bir deneyime dönüşsün diye dua ediyorum. Allah merhameti ve şefkati çok fazla. Korkum sadece Allah'tan olursa onun merhameti ve şefkati o korkudan beni çekip çıkarır zaten. İnsanın gaddarlığını ya da vicdansızlığını yaşamımda Allah'tan gelen tarafta yaşamadım. Kul olup ona muhtaç olmak ya da ondan korkmak bana daha huzurlu geliyor. Bu konu, hani bu korkuyu neden hayat planıma dahil ettim? Daha önce çünkü her zaman için biz Allah'ı sevelim, sevmeliyiz. Zaten Allah'ta çok fazla sevgi var diye ifade ediyordum. Benim de ruhsal yolculuğa başladıktan sonraki süreçte öncesinde insanlardan dinlediğim bilgilerden dolayı içimde olan bir korku olsa da sonraki süreç Allah sevgisine ve Allah aşkına dönüştü. Peki ben neden burada Allah korkusunu Allah'tan talep ettim? Şimdi benim hayat planımda korku çok fazla. Çocukluğumdan itibaren sevdiğim insanların ölümü ya da onların ağır ameliyatları ya da hastalık süreçleri sebebiyle benim soyut olan sevdiklerimi kaybetme korkum çok yoğun. Bunun üzerine fıstığın ölümünden beri, işte Şubat ayından beri çok fazla çalışma yapıyorum. Bu korkum başka korkuları da mıknatıs gibi benim alanıma çekmiş. Benim zaten empat alanım çok güçlü, ayna nöronlarım çok güçlü çalıştığı için başkalarında olan korku programlarını da kendi alanıma dahil ediyorum. Bu da benim her ne kadar kendi içimde sevgiyi var etsem de düşüncesel olarak ya da enerjisel olarak korku programlarının bende çalışmasına ya da bir şekilde bendeki korkunun o insanlık planında bulunan korkuyu büyütmesine vesile oluyor. Bu her ne kadar o alanı arındırmaya çalışırsam çalışayım, ne kadar bunun için gayretli olursam olayım, kesin çözüm bulamadım ben o alanda. Bu bilgiyi de Kur'an-ı Kerim'in mealini okurken okuduğum ayetlerden bir tanesinde gördüm. İşte korkacaksanız benden korkun diye. Ondan sonra dedim ki ya evet, eğer benim bu dünyada korku gerçekten deneyimimse, yani yaşam dersimin içinde ben korkuyu planladıysam, ben Allah'tan korkarsam, Allah'ın korkusu beni, yani ben Allah'ın beni cezalandıracağını ya da ne bileyim hani helak edeceğim de falan, ya bunu yaşayacaksam dahi, gerçekten helak deneyimini yaşayacaksam da onun bana merhametinden ya da şefkatinden bunu yapacağından eminim. Bu deneyimi yaşarken o an gerçekten fiziksel olarak böyle bir deneyim yaşadığımda elbette ki korkuyu deneyimlerim. Orada bunu talep ettiğimizde içimizdeki Allah parçası bizde aktif olup bize cesaret vermeye başlıyor. Ve dünya insanından öğrenmiş olduğumuz şeytani öğretilerden bizi daha kolay özgürleştiriyor. Bu benim insanlık planında var olan, benim de karmaşık hale dönüştüğüm korku programı, şeytani bilinçlerin ve formların insanlara öğretmiş olduğu korku. Bu korkuyu biz ne kadar sevgiye dönüştürmeye çalışırsak çalışalım, bizim o an bizden çıkmış olan enerji bir şekilde şeytani formlara hizmet edecek. Ben korku programımın da şeytana hizmet etmesini tercih etmiyorum. Korku programım da benim Allah'a yolculuğuma hizmet etsin. Bu nedenle ben bu paylaşımı yaptım.
Bu paylaşımdan sonra gelen yorumlar ya da mesajlardan sonra aslında benim söylediğimin net anlaşılmadığını fark ettim. Yani ben burada bunu ifade ederken Allah'ım senden korkmayı, yani korkacaksam sadece senden korkayım derken ben senin korkun altında ezileyim, yok olayım demek istemedim. Çünkü gerçekten o kadar merhametli, o kadar şefkatli ki Allah. En böyle umutsuz anında bile sen yeter ki yüzünü Allah'a çevir, o senin alanında var olan tüm karanlığı anında aydınlatacak bir sevgiyle sana yaklaşıyor. Bu nedenle de bu korkuyu ben hayat planıma alırsam Allah'ın azametindeki güç benim şifalanmama aracılık edecek. Aynı zamanda benim alanıma dahil olmuş şeytani bilinçlerin, programların da benden kaçmasına vesile olacak. Eğer ben gerçekten korku programını kullanırsam şeytanın var ettiği, şeytan benim alanımda bulunmaya devam edecek. Ama ben ne zaman ki Allah'a, Allah korkusunu hayat planıma davet edersem, o zaman Allah'ın korkusu benim alanımdaki şeytanları ya da beni manipüle edecek, beni köleleştirecek insanları enerjisel olarak benim alanımdan uzaklaştıracak. Daha önce üyelere özel yapmış olduğum yayınlarda ya da bir grup çalışmamız vardı. Onda tam olarak emin değilim. Yani hani herkese açık olan yayınlardan birinde değildi. Şunu söylemiştim ben. Gerçekten Allah'ın celal esmalarıyla çalıştığınız zaman sizin hayatınızdaki programlar çok daha kolay arınıyor. Bunu hani benim kendi içimde bunu fark etmem şöyle oldu. Allah'ın celal esmalarını kucakladığınız zaman az önce ifade ettiğim o şeytani bilinçler, formlar sizin alanınızdan geriye gidiyor. Gerçekten siz sadece kendi içinizdeki kötülükle baş başa kalıyorsunuz. Zaten Allah'ı seviyorsanız ve Allah'ın sizi dönüştüreceğine iman ediyorsanız, inanıyorsanız kendi karanlığınızı da çok daha kolay bir şekilde dönüştürüyorsunuz. Daha önce deprem sürecinde uzunca bir süre, 6 ay falan herhalde biz bir enerji çalışması yaptık. Gümüş Morale grubunda bulunan bir grup arkadaşla.
Hani ben 99 depremini İstanbul'da yaşamadım. O yüzden depremle ilgili alanımda bir korku yoktu. Ama o deprem çalışmalarını yapmaya devam ettikçe bir süre sonra böyle korkmaya başladım. Hani şey oluyor, bizim burası da birazcık gürültülü. Ani bir gürültü olduğunda ya da böyle çok gürültü, bir titreşim olduğu zaman deprem oluyor zannediyordum. Daha sonra Zilzal Suresini dinlemeye başladım. Ben Zilzal Suresini dinledikçe alanımdaki korku ortadan kalktı. Onun neden olduğunu yani niye böyle oldu hani diye kendi kendime sorduğumda yine başka insanların ya da insanlığı kontrol altında tutmaya çalışan enerjisel düzeydeki pozitif aydınlık olmayan bilinçlerin benim alanıma beni manipüle etmek için dahil olduğunu, ancak ben Zilzal Suresini dinlediğim anda o bilinçlerin benden uzaklaştığını fark ettim. Yine Tebbet Suresi benim bu alanda da, yani hani Allah korkusunun, nasıl söyleyeyim, bizim dünyasal düzeyde tanımlamış olduğumuz korkudan başka bir korku olduğunu fark etmeme sebep oldu. Tebbet Suresini dinlediğimde de hep şunun için dinliyordum. Hani böyle çok alanım karışıyor, çok öfke ya da işte negatif bir duygu durumu içerisine giriyorum. Ondan sonra diyordum ki bu yaşadığım deneyimle ilgili hani onu tetikleyen durum neyse, ben her neyde hadsizlik yaptıysam Allah'ım bunun için bana haddimi bildir. Şu an alanımda bir müdahale varsa bu müdahale olan enerji alanına da aynı adaleti talep ediyorum diyerek Tebbet suresini dinliyordum ya da okuyordum. Yani çok alan enerjisel düzeyde karıştığında gece yatarken tekrarlı olanları açıp öyle yatıyordum. Bu da yine eğer benim gerçekten Allah'a karşı bir hadsizliğim varsa ona razı olduğumu beyan edip, eğer benim alanıma beni korkutarak, beni manipüle ederek giren enerjiler, bilinçler varsa bunun için de arınmaya vesile oluyordu. Bunları deneyimledikten sonra ben Allah'ın o korku programı, yani Allah'tan korkun, Kur'an'daki ayetlerde belirtilen Allah'tan korkun ayetinin aslında insan olarak bizim birbirimize öğretmiş olduğumuz korkudan başka bir deneyim olduğunu fark ettim. Annem mesela bunu çok söyler, ben kimseden korkmam, Allah'tan korkarım diye. Ben de diyordum ki anne niye Allah'tan korkuyorsun? Allah'ı sev. Onun ne demek istediğini şu an anladım. Yani bu hafta anladım. Gerçekten Allah'tan korktuğunuz zaman, yani ona razı olduğunuzda dünyadaki diğer sizi manipüle etmeye çalışan zorbalık programlarındaki korku sizin alanınızdan geriye çekiliyor. Ben bunun için ifade etmiştim. Burada şunu söyleyeyim ama eğer bu korku, Daha önce ego ve nefsin ayrımını ifade etmiştim. Bir ruh kaostan yaratılmışsa ve ana ruh programı kaosa ait ruh parçasıysa o bu dünyada insan deneyimini yaşarken var olan benliklerinden bir tanesi ego oluyor. Eğer bir insan, yani şu an insan deneyimini yaşayan ruh aşk boyutundan yaratıldıysa ve dünyadaki insan bedenindeki ana programı aşksa, aşktan olan ruh parçasıysa o nefs deneyimini yaşıyor. Her insana, yani kaos boyutundan da yaratılmış olsa bir ruh, aşk boyutundan da yaratılmış olsa her insana nefs mertebelerinde yükselme şansı verilmiş durumda. Benim bu Allah korkusuyla ilgili söylediğim şey ego basamağında olan biri için zorlayıcı olacaktır. Çünkü ego Allah'ın sevgisini çok anlamlandıramıyor. O cezalandırıcı olan tarafını görüyor çoğunlukla ama siz egonuzu önce nefse dönüştürüp sonra da o nefsin diğer 7 basamağını yolculuğa devam ederseniz orada onun içinde var olan, yani insana sunulmuş olan Allah'ın korku programının aslında insan için koruma olduğunu fark ediyorsunuz. Ve orada zaten siz Allah korkusuna istinaden yapmamanız gerekenleri fark ettiğiniz anda ve bunu yaşam planınızdan çıkardığınızda siz kamil insan yolculuğuna doğru devam ediyorsunuz ve bu da tekamülünüze hizmet eden bir taraf oluyor. Eğer nefsiniz başka insanların nefsinden etkileşip de kendi varoluşunu kamil insan, yani sizin varoluşunuzu kamil insan benlik ve bilincinden daha alt mertebelere, hayvani insan benlik ve bilincine doğru döndürdüğü anda o zaman korku programı sanki cezaymış gibi geliyor ama aslında ceza için çalışan bir alan olmuyor. Başka insanların nefs programlarını kendi alanından temizlemesine aracılık etmiş oluyor. Yani korku hiçbir zaman olmasın. Ben de istemiyorum korkunun olmasını. Ancak ben hayat planımda korkuyu deneyimliyorum. Bu nedenle de bu olmasın demek yerine ben bunu benim gelişimime nasıl hizmet edecek ya da onu yok saymak. Aslında olmasın demek demeyeyim de onu yok saymak yerine, yani sahip olduğum korkuları yok sayıp ben hiçbir şeyden korkmuyorum diyerek ilerleyeceğime, evet benim korkularım var. Bu korkularımı dönüştürebilmek için Allah'tan nasıl yardım isterim, nasıl destek alırım ve ben bunun için neler yaparım? Benim arayışım buydu. Benim şu anki bulmuş olduğum taraf bu oldu. Ben Allah'tan korkmayı talep ediyor olsam da kalbimde Allah adını andığımda çok büyük bir ferahlık oluyor. Çok büyük bir genişleme oluyor. Çok yoğun bir aşk ve sevgi oluyor. Yani orada ben bu programı talep ettiğim için hiçbir şekilde, yani yazmadan önce talep ettim çünkü. Hiçbir anda ben gerçekten Allah'ın korkutucu tarafını deneyimlemedim ya da onun, yani bir insandan korktuğunuz zaman onunla ne yaparsınız? Şey yapar, neden? Benim yaptığım şey hareketsiz kalmak, donuyorum ben. Ama ben Allah korkusunu hayatıma davet ettikten sonra harekete geçmeye başladım. Beni korkutan insanlarla etkileştiğim süreçlerde. O yüzden benim için Allah korkusu negatif bir tanımlama değil. Eskiden öyleydi. Çünkü Allah korkusunun ne olduğunun gerçeklik boyutundaki tanımını algılamamıştım. Allah korkusu insanı koruyan, hem kendi şerrinden hem insanların şerrinden koruyan bir koruma kalkanı gibi. O yüzden ben bunu talep etmiştim. Bunu size anlatma sebebim de şundan. Eğer hayat planınızda gerçekten çok fazla korku deneyimliyorsanız, işte böyle gelecek kaygısı, anksiyeteler, panik ataklar falan, bunlar sizin hayat planınızda varsa, siz kendi etkileşiminizde Allah'la ilişkinizde ne kadar çok sevgiyi var ederseniz gelecek kaygınız ortadan kalkıyor. Çünkü Allah'a güveniyorsunuz ve bulunduğunuz koşullara rağmen bir şekilde sizi hayatta tutması, yani yaşamanız gerekiyorsa hayatta tutacağını biliyorsunuz. Ölmeniz gerekiyorsa da huzurlu ölmenize aracılık etmesi için hani onu talep ediyorsunuz. Orada ne yaşama aşırı tutunma, ne ölümü arzulama gibi bir hal olmamış oluyor. Benim fark ettiğim durum buydu ve gerçekten bizim şu an çok fazla kaos deneyiminin içindeyiz insanlık olarak. Çünkü sosyal medya aracılığıyla bilgiler çok hızlı yayılıyor. Bu bilginin içinde doğru olan bilgi de var, olmayan bilgi var. Çoğunluğu zaten ışık olmayan bilgi. Bu nedenle de alan çok karışıyor. Bu karışan alandan dolayı da bizim alanımızda çok fazla korku programı dahil oluyor. Bir süre Instagram kapalıydı.
Instagram'ın kapalı olması aslında enerjisel olarak birazcık bizi koruyan bir tarafı vardı. Orada çünkü o kaotik enerji alana dahil olmamıştı. Bu olmadan da alanı kontrol etmemiz, korumamız mümkün. Bu alanlardan gelen korku programlarını alanınızdan ne kadar çok temizlerseniz sizin içinizdeki o güven ve teslimiyet daha güçlenmiş oluyor. Güven ve teslimiyet güçlendiğinde de zaten korku programı alanınızda bulunmamış oluyor. Benim bu konuyla ilgili ifade edeceklerim bu kadar.